Adem ve Havva'nın yaşamları macera ve amaçla doluydu. Büyük bahçelerinde keşifte bulundukça, bahçedeki yaratıklar ve bitkilerle ilgilendikçe ve buradaki yiyecekleri tattıkça yaşadıkları her günün ne kadar harika olduğunu görüyorlardı. Her akşam yaratıcı sahipleri onları kişisel ziyaretiyle onurlandırdığı zaman kendilerini daha da iyi hissediyorlardı. Onunla yürümeyi ve konuşmayı o kadar çok seviyorlardı ki, Adem ve karısı bahçe yuvalarında mutluydular. Ama şeytan mutlu değildi. O, Tanrı'dan nefret ediyordu ve Tanrı'nın benzeyişini yansıtan bu iki insandan da nefret ediyordu. Böylece göklerin krallığını gasp etme konusunda başarısızlığa uğrayan şeytan, yeryüzünün krallığını ele geçirmek için hain bir plan kurdu. Eğer insan soyunun başı olan Adem'i, Tanrı'nın yasasını ihlal etmeyi seçmesi için ikna edebilseydi, ama doğrudan Adem'i ayartmayacaktı. Bir gün Havva bir ses işitti. Ses Adem'in sesi değildi, Tanrı'nın sesi de değildi. Sesin sahibi bir yılandı. Havva için konuşan bir sürüngen sadece yeni bir keşiften ibaretti. Havva'nın Tanrı'nın düşmanının yılanı kullandığına dair hiçbir fikri yoktu. Aynı zamanda şeytanın kendisini Adem'i Tanrı'nın yasasını ihlal etmesi konusunda ayartması için kullanmak istediğini de bilmiyordu. Yılan kötü hesaplar peşinde olan gözleriyle kadını izleyerek sabırla beklemişti. Sonra beklediği uygun an geldiği zaman ıslık gibi bir sesle tıslayarak kadına şöyle dedi. Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Şeytan Havva'nın Tanrı'nın sözünden kuşku duymasını istedi. Aynı zamanda Havva'nın Tanrı'nın kendisinden ve kocasından iyi bir şeyler esirgediğini düşünmesini istedi. Kadın yılanı bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürsünüz dedi. Yılan kadına kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğiniz zaman gözleriniz açılacak. İyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Havva ne yapacaktı?